Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Bu videoda sahibi olduğum D J I Mavic Mini iki drone'um için çok güzel bir taşıma çantası aldım arkadaşlar. Eğer bir D J I Mini ikiniz varsa bunu taşımak için bir çantaya, omuz tipi olabilir ya da el tipi olabilir, bavul tipi olabilir. Bir çantaya ihtiyaç var, bu gerçek. Dronlarımızın zaten Fly Combo More paketi aldığımızda biliyorsunuz içerisinde hazır bir çantası, omuz çantasıyla beraber geliyor. Ben D J I Mini iki drone'umu alırken Fly Combo More paketi alamadım. Bu yüzden içerisinde bazı eksik parçalarım vardı. Neydi bunlar? üç batarya yerine bir, bir batarya çıktı. Çoklu şarj edici charger hub yoktu içerisinde. Bir de doğal olarak bir çanta ihtiyacım vardı. Drone'umu kolaylıkla taşıyabilmek için, zarar görmesini engellemek için. Şimdi arkadaşlar ben bunu araştırdım. Gerçekten cihaza uygun olan bir çanta buldum. Şimdi size bu çantadan bahsedeceğim. Hatta beraber yerleştirmesini de yapacağız. D J I Mini iki kutunuzun yanında ben ayrıca yetmediğini bildiğim için bir adet çoklu şarj edici aldım. Çoklu şarj edici artı bir tane de batarya aldım arkadaşlar. Ekstra batarya. D J I Mavic ikinin bataryası fazla piyasada bulunmadığı için ben Mavic bir bataryası aldım. Bu da uygun olduğunu söylediler. Daha denemedim ama bir adet çoklu şarj cihazı ile beraber bir adet bataryamızı almış oldum ekstradan. Şimdi size ben almış olduğum çantadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir çanta aldım. Ee, bunun güzel yanı, e, plastik, zarar görmesi kesinlikle engeller ve güzel arabada taşırken bile güzel bir şekilde muhafaza etmemizi sağlayacak arkadaşlar. E, çantası el alet çantasına benziyor arkadaşlar. Buradan bir açma kulakları var. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın. Çantanın güzelliği şu. Yapan arkadaşlar bunu zaten direkt D J I Mini bir ve Mini iki için yapmış arkadaşlar. O yüzden çantanın çok büyük bir hacmi yok ve bütün parçalar birebir ürünün parçaların oturacak şekilde lazerle kesilmiş durumda. Bu drone'umuzu koyacağımız yer. Bunu bile gördüğünüz gibi arkadaşlar lazerle kesmişler. Ölçülerini çıkartarak ve buraya drone'umuzu oturtacağız ve koyacağız arkadaşlar. Yani bunun gibi bütün sahibi olduğumuz parçaları buraya yerleştirebileceğiz. Şimdi gelin bunu nasıl yaptığımızı size göstereyim ve gerçekten nasıl mont koyduktan sonra parçalarımızdan eksik fazla kalıyor mu? Ya da çanta nasıl gerçekten birebir yapılmış mı? Size bu yorumlarımı söyleyeceğim. Ben de ilk defa yerleştireceğim sizinle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi ilk baş bu kesilen parçalarımızı çıkartalım.
Şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın malzemesi şöyle. Kalın bir köpük, sert bir kauçuklu karışımlı malzemeye benziyor arkadaşlar. Ama köpük diye tabir edebilirim. Sert e, poliüretana benziyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mevcut yuvalardan parçaları çıkarttık ve çantamızın yuvasını oluşturduk.
Şimdi sırasıyla bütün parçalarımızı koymak istiyorum arkadaşlar içerisine. Evet arkadaşlar, drone'umuz, drone'umuzu şuraya tutmak istiyorum. Sırasıyla devam ediyorum arkadaşlar. Kumandamız. Kumandamızın da yuvası şöyle olsa gerek. Evet, bu da güzel oturdu. Devam ediyorum arkadaşlar. Yedek pervaneler ve şarj kabloları, bağlantı kabloları. Şurası gördüğünüz bu yerler batarya yuvaları arkadaşlar. Yani şöyle düşünebiliriz. Bakın. Çoklu şarj aletimiz. Pili çıkartıyorum. Pilimizi şuraya koyuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi birebir oturdu diyebilirim. Sonra da çoklu şarj aletimiz gördüğünüz gibi o da buraya oturdu. Arkadaşlar yedek kumanda joystickleri ve yedek pervaneler kutudan çıkan. Şuraya koyabilirim. Bakın bunların yuvası burası oldu. Ve devamında yanında gelen bağlantı kabloları. Kabloları da buraya yerleştirdim. Evet arkadaşlar, bunun dışında mevcut olan drone'umuzdaki bataryamızı da çıkartıyorum. Çünkü kullanılmayan bataryaların yuvada takılı olmasını tavsiye etmiyor kimse. Gördüğünüz gibi bataryamızı da buraya takıyorum. S D kart adaptörümüz, tornavidamız, Evet, kablomuz. Bu kablomuzu da böyle katlayıp bunun içerisine bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yere ürün koyduk. Şimdi kapağını kapatıp sallamak istiyorum. Pay var mı? Şu, arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla hiçbir şekilde çok azıcık bir boşluk oynaması var. Ama kesinlikle çok büyük şekilde, çok iyi şekilde darbeden koruyacağını düşünüyorum. Bence omuz çantası almaktansa böyle bir James Bond çantası tarzında ufak bir el çantası taşımak cihazı daha kolay, daha güzel olur. Bence daha sağlam durur. Evet arkadaşlar, umarım faydalı video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki drone ile ilgili diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Umarım kanalımı da beğenirsiniz. Kanalımı da beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.